Günaydın. Uyanmak bayağı zordu bugün. Ne giyeceğimi de bilmiyorum. <laughs> İkinci gün travmasına hoş geldiniz. Neyse, halledeceğiz. Ay gözlerim. Ah, şimdi o zaman giyineyim. Geliyorum.
Sabah çok geç uyandığım için kahvaltı yapamadım. Ve şimdi kahvaltı yapacağım. Sizi de yanıma alacağım. Bugün bir sürü arkadaşımla röportaj yapacağız. Umarım istediğiniz gibi olur ve bir sürü bilgi edinirsiniz onlardan. O zaman şimdi gidiyorum. Çok acıktığım için şimdi bir Starbucks'tan bir şeyler alacağım. Çünkü gerçekten acıktım ve acıkınca ben aşırı midem bulanıyor. Şimdi gidiyorum. Umarım size etrafı gerçekten istediğiniz gibi gösterebiliyorumdur. Ama çalıştığım için bu biraz zor oluyor. Çünkü insanlar bana tip tip bakıyor, bu kız ne yapıyor diye. Yani çekiyoruz işte bir şeyler. Neyse hadi ben gidiyorum. Bu videonun böyle olacağını bilmiyordum ama o kadar çok yoruldum ki yüzümü bile yıkamadan 3 saate de çıkarım. Bildiğiniz, yani yatağa da yatabilirdim ama yatağın üstünde kıyafetler olduğu için yastığı alıp yere yattım.
Ben İbrahim bir şey izliyorum. Çünkü çok yoruldum ya. Gerçekten evde çalışmak gibisi yok. Lütfen evden çalışalım. Ben şu an spordan gelmiştim evden çalışıyorken. O yüzden lütfen evden çalışalım. Lütfen yetkililere sesleniyorum. Arkadaşlar, ben evden çalışmak istiyorum. Ay, çok yoruldum. Umarım yarın için enerjim kalır. Çok yorucu. Hı. Günaydın. Bugünkü kıyafetim böyle. Altına çizme giyeceğim. Çup çup. Şimdi sıra makyajda. Bu sefer yemek yiyeceğim. Dün yiyememiştim, bugün yiyeceğim. Bu arada bugün çarşamba, 3. gün. See you. Ve bu kız şu an saçlarıyla da hazır, makyajıyla da hazır. Şimdi kahvaltı zamanı. Hızlı hazırlandım. Mutluyum. Taksi bozuldu. Böyle durumlarda ne yapılır? Help. Sonunda geldim. Bugün 3. gün. Bugün de başarırsam gerçekten kendime gurur duyacağım. Hoş gerçi daha perşembe var ama haftanın ortası bitsin. Günaydın. Ay günaydın diyorum. Selam. Duş aldım. Kendime geldim. Şimdi ise yüksek lisans için bazı böyle slaytlar var. Slaytları keseceğim. Gereksiz olan yerleri keseceğim. Ondan sonra bunların üzerinde not almaya başlayacağım. Bunları da ben deftere yapıştırarak yapıyorum. O yüzden şu an gece uzun olacak. Yarın bakalım nasıl kalkacağım bilmiyorum ama en azından aklımdan bir şey silmiş olacağım. O yüzden çok mutlu olacağım. <laughs> Şimdi ben bunları halledeyim. Ondan sonra sizinle büyük ihtimalle yarın konuşuruz. Şimdiden iyi geceler diliyorum. Hoşçakalın.